Kortların içinde ter dökmek benim için bir tutku. Peki ya kollarım olmasaydı?
Aşkları, hüzünleri, sevinçleri ve diğer tüm duyguları notalara döküyorum. Ufacık bir kaza ile bir daha asla tek bir nota dahi duyamayabilirim.
Dünyanın renklerini yarın görebileceğimin bir garantisi var mı?
5 dakika sonra yaşayacağım bir sakatlıkla futbol hayatımı ampute takımında geçirmek zorunda kalabilirim.
Sevgili dostlar, yarın gözlerinizi ya da başka bir uzvunuzu kaybederek Türkiye'deki 12 milyon engelliden biri olabilirsiniz. Unutmayın, engelli olmak bireysel, engelsiz olmak ise toplumsaldır. Engelsiz bir toplum için el ele vermek dileğiyle 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nı canı gönülden kutluyorum.